Aa, İyi misiniz?
Ay.
İyi misiniz?
Bilmiyorum. Galiba tansiyonum oynadı, bir şey oldu bilmiyorum.
Tamam. Şöyle gelin, biraz oturun dinlenin isterseniz.
Ay sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
Ben size su vereyim. Buyurun, açmadım.
Sağ ol. Şu an hiçbir şeye hayır diyecek durumda değilim zaten. Düşüyordum resmen ya.
Yabancılar pek bilmez burayı. Bursalısınız galiba.
Yok değilim, İstanbulluyum ben. Benim sevgilim Bursalı. O gösterdi burayı. Ondan öğrendim. Yani sevgilim derken sevgilim değil tabii, kocam yani eşim. Ay bilmiyorum işte, alışamıyor ağzım bir türlü, dilim alışmıyor. Gerçi ben pek bir şeye alışamıyorum da <laughs> buralarda. Ya aşk böyle bir şey mi? Böyle borsa gibi. İnmeli kalkmalı. Devamlı, hareketli. Bayağı ben de böyle gel gitti bir şey oldum ya, saçma sapan. Ay kusura bakma ne olur ya. Konuşuyorum öyle ama sinirim bozuldu galiba. Böyle durmadan konuşmak istiyorum, bir şey anlatmak istiyorum. Rahatlamaya çalışıyorum. Başka türlü rahatlamanın yolunu bilmiyorum ki çünkü ben.
Yok canım. Halin çok tanıdık.
Sen de mi aşıksın? Ay çok ay affedersin pardon ya, ne soruyorum ben? Ay, <laughs> gerçekten bu efsaneyim hakikaten, pardon.
Aşıktım diyelim. Ben aşkın o dalgalarıyla baş edemeyip kaçanlardanım.
Kaçtın mı? Nasıl yaptın ya? Ben bayağı göremiyorum diye şu an acı çekiyorum. Nefesim falan daralıyor. Nasıl yaptın? Sonra da işte kendimi onun elinden tutmuş Bursa'ya gelmiş buldum. Hani böyle koltuğa yayılıp izlediğimiz o filmler var ya, yok artık canım bu kadar da olmaz dediğimiz. Bayağı söylüyorum bak, birebir hepsini yaşadım. Vallahi.
Büyük cesaret.
Ya cesaret değil işte bence. Bence tam olarak aşk böyle bir şey. Yani ne düşünebiliyorsun, ne hesap yapabiliyorsun, ne tasarlayabiliyorsun. Hiçbir şey düşünemiyorsun yani. Gerçekten ama gerçekten. Yani sanki olman gereken yer onun yanıymış gibi. Ya aslında bu kadar basit ama bir o kadar karışık. Çok saçma. Acaba Dilara bu yüzden mi anlamıyor beni ya?
Dilara?
Dilara benim en yakın arkadaşım. Kız kardeş gibiyiz biz onunla. Hatta manyak kalktı buraya kadar geldi peşimden. Okul açacağız. Ay nasıl konuşasım varmış gerçekten, susmadım. Farkındayım. Evet. <laughs> Ama ne yapayım? Hakikaten sinir boşalması bu bence. Yani affedersin.
Bence içinden geldiği gibi davran. İnsan bazı şeyleri çok fazla içinde tutmamalı. Sonra hasta oluyor.
Doğru. Hatta tutmayacağım. Ya senden çok saçma bir şey istesem olur mu?
Nedir?
Videomu çekebilir misin?
Tabii. Öyle mi?
Ha, olur.
Tamam.
Tamam.
<clears throat> Bir dakika.
Sevgilim, ben bir eşeğim. Şuursuz bir eşeğim. İstiyorsan tek ayak üstünde burada 3 kere ben eşeğim diye bağırabilir, hatta anırabilirim. Ne olur beni affet. Bak sevgilim, ben seni bulamayınca hiçbir yerde deliriyorum ya. Ne olursun akşam benimle buluşur musun okulda? Yalvarırım aşkım lütfen. Lütfen, lütfen. Lütfen.
Tamam.
Süpersin. Rahatladım vallahi, teşekkür ederim. İlaç gibi geldi. E ben buluşalım dedim, buradayım. Ben gideyim o zaman.
Yani
Çok teşekkür ederim.
rica ederim.
Tutamıyorum, çenemi <laughs> tutamıyorum gerçekten. Pardon. Görüşürüz. Teşekkürler tekrar.
Sevgilim, ben bir eşeğim. Şuursuz bir eşeğim. İstiyorsan tek ayak üstünde burada 3 kere ben eşeğim diye bağırabilir, hatta anırabilirim. Ne olur beni affet. Bak sevgilim, ben seni bulamayınca hiçbir yerde deliriyorum ya. Ne olursun akşam benimle buluşur musun okulda? Yalvarırım aşkım, lütfen. Lütfen.
Efendim müdürüm.
Haklıymışsın Faruk. Senin bu Adem sürpriz yumurta çıktı. Gelen bilgiler enteresan.
Şaşırmadım. Neymiş olayı?